Astım, akciğer hava yollarında mikrobik olmayan bir iltihap nedeniyle hava yolu duvarının daralması sonucu ortaya çıkan kronik bir akciğer hastalığıdır. Dünyada üç yüz elli milyon kişinin astım hastası olduğu, her yıl dört yüz binden fazla kişinin ölümünden sorumlu olduğu bilinmektedir. Astımın belirtileri tekrarlayan ve ataklar halinde gelen nefes darlığı, hırıltı, hışıltı, göğüste baskı hissi ve öksürük gibi belirtilerle kendini gösterir. Doğru tanı için yakınmaların değerlendirilmesiyle birlikte solunum fonksiyon testlerinin yapılması ve geriye dönüşümlü bir hava yolu darlığının gösterilmesi önemlidir. Astım tedavisinde amacımız hastanın yakınmalarının kontrol altına alınması ve hastanın yaşamını normale en yakın şekilde devam ettirmesidir. Hastanın ağırlığına uygun ilaç tedavilerinin verilmesi, hastanın verilen tedavileri önerilen şekilde ve doğru teknikle uygulanması, astım tetikleyicilerden uzak durulması ile birlikte seyreden diğer hastalıkların da tedavi edilmesiyle astım belirtileri kontrol altına alınabilmektedir. Astım ilaçlarının büyük bir kısmı soluk alma, yani inhalasyonla kullanılan ilaçlardır ve bu yolla daha az yan etkiyle hava yollarını istenen tedavi edici etkiyi oluştururlar. Bu ilaçları içeren cihazların önerilen şekilde doğru şekilde kullanılması tedavinin etkin yapılabilmesi için çok önemlidir. Astım kontrolünü güçleştiren etkenler arasında ilaçların doğru teknikle ve düzenli kullanılmaması, solunum yolu enfeksiyonları, alerjenler, sigara dumanı ve kimyasallar gibi tetikleyicilere maruz kalmak sayılabilir. Yapılan çalışmalar hastaların ilaçlarını doktorun önerdiği şekilde kullanmasının, sigarayı bırakmasının, obez hastalarda kilo vermenin, sağlıklı ve dengeli beslenmenin, düzenli egzersiz yapmanın, solunan ortam havasının temiz tutmasının astımın kontrolünü kolaylaştırıcı gösterilmiştir. Bu kontrolün sağlanmasında astım yakınmalarını artıran faktörlerin belirlenmesi ve faktörlerden korunmasının sağlanması ve düzenli takip altında tedavinin sürdürülmesi önem taşımaktadır. Yapılan araştırmalarda pek çok astımlı hastanın hastalık hakkında detaylı bilgilerin olmadığı görülmüştür. Hastanın hastalığını iyi yönetebilmesi için hastalığın tanıması, hastalığın kontrolünde en önemli basamaktır. Bu nedenle hastaların astım nasıl bir hastalıktır, hastalığı neler kötüleştirir ve bunlardan nasıl korunulur, hastanın atakları olduğu zaman neler yapılmalıdır, tedavide kullanılan ilaçlar nelerdir ve nasıl kullanılmalıdır, bu ilaçların yan etkileri nelerdir gibi pek çok alanda eğitilmeleri önemlidir. Astımda eğitim güç verir ve bilgi anahtardır.